Tofaş için merakla beklenen karar açıklandı. Rekabet Kurulu, Tofaş'ın Stellantis Türkiye paylarının tamamını satın almasını onayladı. Geçen haftanın son işlem gününde öğleden sonra kararı fiyatlarken aracı kurumlar hedef fiyatlarını da açıklamaya başladı. Rekabet Kurulu tarafından onaylanan tarihi kararın Türkiye ekonomisine ve toplumsal refaha sağlayacağı katkı vurgulandı. Onayın ardından Tofaş'ın yaptığı açıklamada ise yıllık yüz elli bin adet kapasiteli yeni hafif araç modelinin iki bin yirmi altının üçüncü çeyreğinde üretilmeye başlanacağı, buna ilişkin iki yüz elli altı milyon euro yatırım yapılacağı ifade edildi. Tofaş devam eden projelerle birlikte iki bin yirmi yedi yılında ihracat üretim kapasitesinin iki yüz iki yüz yirmi bin adete ulaşacağını söyledi. E, Yapı Kredi analistleri e, yeni modellerle ilgili sürecin belirginleşmesini ve Stellantis anlaşmasının onaylanmasını şirket için dönüm noktası olarak değerlendirdi. Analistler önümüzdeki dönemde artan üretim ile ihracat adetlerinde görülecek toparlanma, Stellantis Türkiye operasyonlarının satın alınmasıyla ürün gamındaki artış, şirketin hem operasyonel hem de finansal performansını destekleyecektir dedi ve Tofaş için iki yüz doksan dört T L hedef fiyat ve tut önerisini korudu Yapı Kredi analistleri. Ee, yukarı yönlü riskler de var. Deniz Yatırım analistleri tarafından yayınlanan notta ise e, yeni yatırım hikayesinin oluşturdukları model için yukarı yönlü e, risk oluşturduğunu, şirket ile kapsamlı bir toplantı yapmadan şu aşamada güncelleme yapmanın <clears throat> doğru olmadığı ifade e, edildi. Deniz Yatırım bu değerlemelerinde de e, iki yüz yirmi T L olan on iki aylık hedef fiyatı ve tut tavsiyesini koruduğunu e, açıkladı. E, Tofaş için. E, grafiğe de bir geçelim. Burada da aracı kurum dağılımını da şu an görüyoruz. E, yirmi bir Nisan Pazartesi haftalık açılışı e, yaptık. E, yine pozitif yüzde yedi oranında. E, geçen Perşembe ve Cuma günü yükselişlerini, tavan serisini devam etmiş, ettirmişti. E, şu anda alıcılarda ünlü menkul değerlerin, H S B C Yatırım, Garanti, Vakıf, Halk Yatırım'ın en iyi alıcılar olduğunu <clears throat> görüyoruz. Satıcılarda Buls Yatırım, Strateji A bir, e, Yapı Kredi ve Oyak en iyi satıcılar durumunda. Hemen şöyle bir grafiğe de bakalım. Direnç var önünde. E, iki yüz on dört lirayı üç Şubat'ta kaybetmişti. iki yüz on dört lira bölgesi. Oraya doğru bir hareketlenme başladı son üç işlem gününde ve şimdi en yakın dirençleri iki yüz günlük hareketli ortalamasına gidiyor. Orası yüz doksan altı nokta doksan.
Ve hemen üstü de iki yüz bir lira direnci bulunuyor. E, bu hafta bu dirençleri kırıp e, tekrar iki yüz on dört liraya ulaşma hedefinde olacak Tofaş'ın e, dirençleri de böyle. E, olası geri çekilmelerde de destek olarak hemen bakalım. E, yüz seksen iki var. E, o bölge yüz seksen iki bölgesi en yakın şimdilik e, destek bölgesi e, diyoruz. Ve teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle Tofaş yatırımcılarına bol kazançlar e, diliyorum.